Mardiros Mavyan adını hiç duydunuz mu? Muhtemelen duymadınız. Mardiros Mavyan, Kocaeli tarihi için çok önemli isimlerden biri. Türk matbaacılığı için İbrahim Müteferrika kimse, Kocaeli için de Mardiros Mavyan odur. Mardiros Mavyan, Kocaeli'de ilk matbaayı kuran kişi. Ermeni asıllı olan Mavyan, o dönem İzmit'teki Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı Akmeşe'de oturuyordu. Yine Akmeşe'de bölgenin en büyük Ermeni okulu ve manastırı vardı. Bu manastırın yanında bulunan küçük bir binada Kocaeli'nin ilk matbaasını kurdu Mardiros Mavyan. Bu matbaada daha çok Akmeşe Manastırı'nın ihtiyacı olan kitaplar, basılı kağıtlar hazırlanıyordu. İzmit'te ilk matbaanın kuruluşu ise Birinci Dünya Savaşı yıllarına denk gelir. Bu matbaayı kuran kişi yine Ermeni asıllı bir Osmanlı vatandaşıydı. Ermeni tescili sırasında İzmit'i terk etmeleri sonrası bu matbaa devletin malı oldu. Taş basması matbaa olarak bilinen burada üç kişi basım işini yapıyordu. Ama bu matbaanın çok önemli bir özelliği daha vardı. Kocaeli'nin ilk gazetesi bu matbaada basılmıştı. Adı Kocaeli olan bu gazete bin dokuz yüz on sekiz yılında basılmaya başlandı. Haftalık olan Perşembe günleri yayınlanan bu gazete bin adet basılıyordu. İzmit'in Yunanlar tarafından işgal edilmesi sonrası yayına ara veren gazete bin dokuz yüz yirmi iki yılından itibaren yeniden basılmaya başlandı. Birinci Dünya Savaşı sonunda yayınına ara verip bin dokuz yüz on sekizde İzmit Sancağı Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin yayın organı olarak yayınlanmaya başlayan gazete, Anadolu basın organlarında ender rastlanan bir resmi organ oluşunu açıkça göstermekteydi. Kocaeli Yarımadası'nın adını taşıyan gazete, başyazılarına yer ayırmakta ve en önemli dış politikaya yer vermekteydi. Eleştiri yapmadan yerel yaşama yeterince önem veren basın organlarından biriydi. Kocaeli Gazetesi'nin ardından İzmit'te basılan ikinci gazete ise Türk Yolu Gazetesi oldu. Türk Ocakları'nın yayın organı olarak yayınlanmaya başlayan Türk Yolu Gazetesi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Tevfik Noyan, Eczacı Behçet Diker, Mustafa Hulusi, Ali Rasıf, Sıtkı Özer, Rıfat Yücel'in kurdukları şirket tarafından yayınlandı. Cumhuriyet'in ilanı sonrası ise Kocaeli'de gazetecilik faaliyeti önemli ölçüde hareketlenmeye başladı. Kocaeli ve Türk Yolu gazetelerinin ardından Hür Fikir ve Genç Düşünce adı altında yeni gazeteler çıkmaya başladı. Cumhuriyet'in ilanı sonrasında ise Kocaeli'de gazetecilik faaliyeti önemli ölçüde hareketlenmeye başladı. bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar Kocaeli'de başka bir gazete çıkmazken bin dokuz yüz otuz yedi yılında İzmit'te dizgi makineyle basılan ilk gazete Körfez yayın hayatına başladı. Körfez'i bin dokuz yüz otuz sekiz yılında çıkan Marmara Gazetesi takip etti.
İkinci Dünya Savaşı yıllarında ise Yeşil İzmit adlı bir gazete daha yayınlana başladı. Ama bu gazetenin ömrü çok kısa oldu. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası Kocaeli'de basım hayatı adeta patlama yaptı. Bu yıllarda pek çok yeni gazete, dergi yayınlanmaya başladı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Ahmet Fevzi'nin Hedefi, Fikri Dara'nın Azimi, bin dokuz yüz kırk sekizde Selahattin Teker'in Hür Sözü, bin dokuz yüz elli birde yayınlanmaya başlayan Saim Aşkın ve Feridun Özbay ikilisinin Bizim Şehri, sonra bir birleşmeyle ortak yayınlanan Türk Yolu Bizim Şehir, Dündar Çiğit ile Şefik Güler'in el pedalı ile basılan Sesim Dergisi, Birsen Özkaya'nın Doğuşu, Yüksek Öğrenim Derneği adı altında yayınlanan Ayça Dergisi, bin dokuz yüz ellilerde Büyük Dava Gazetesi, bin dokuz yüz ellide Demokrat Kocaeli Gazetesi, bin dokuz yüz altmış birde İstiklal Gazetesi, bin dokuz yüz elli dörtte Seka Postası, bin dokuz yüz altmış ikide Hedef Gazetesi, bin dokuz yüz altmış yedide Sesim Dergisi, bin dokuz yüz yetmişte Kocaeli Adalet, Işık Gazetesi, Yeni Yarımca, Karamürsel Postası ve Ticaret Sanayi Odası gazeteleri yayınlanmaya başlandı. O günlerden bugüne geldiğimizde ise her ilçede onlarca gazete, pek çok dergi ve haber sitesi yayınlanıyor. Kim hangi amaçla olursa olsun, hangi düşünceyle yaparsa yapsın, Kocaeli çok güçlü olan basımı ile Türkiye'nin önemli illerinin başına yer alıyor. Ama bu temel öyle kolay atılmadı. Bu insanlar sayesinde Kocaeli'de çok güçlü bir yerel basın okuyucusu ortaya çıktı. Kocaeli'nin gazeteleri değişse, dönüşse bile okuyucu hiç küçülmedi. Bizler bugün bu mesleği yapabiliyorsak bu insanlara şükran borçluyuz.